Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ne diyorsunuz Trump'ın hallerine, hallenmelerine? Şaşırmıyor musunuz yoksa? Zaten o her zaman öyleydi mi diyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri onu kendi başına musallat etmeseydi mi diyorsunuz? Akılsız başın cezasını onu kendine baş seçenler çeker derler ama seçmeyenler de çekiyor ne yazık ki. Bakıyoruz ki bu Türkiye Küçük Amerika derken <laughs> Amerika Birleşik Devletleri Büyük Türkiye mi oldu, ne oldu artık bilmiyorum. Herkes bir çıldırma haline geldi. Liderler de öyle oldu. Geçenlerde yirmi beş Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclis Başkanı Nancy Pelosi üç Kasım'da yapılacak seçimlerden sonra eğer seçilmezseniz dedi Trump'a, taahhüt ediyor musunuz doğru düzgün <laughs> kavga kıyamet çıkarmadan gideceğinizi? O da edemem dedi. Onun üzerine o da tabii ki dedi ki burası Suudi Arabistan değil, burası Kuzey Kore değil, burası Rusya değil, burası Türkiye değil. <laughs> Burası Amerika Birleşik Devletleri. Burada demokrasi var. Neyse en azından kendilerinin demokrasisi var. Başka yerlerde biliyorsunuz demokrasi götürüp duruyorlar da. Kendi demokrasileri, kendi içlerinde demokrasileri var neyse ki. Fakat artık emin değiliz olup olmayacağına. Bakalım göreceğiz. Ne demek o yani dedi. Siz nasıl taahhüt etmezsiniz? Başlarken öyle miydi? Şeye, anayasasına göre imza, yemin ettiniz falan. O geç onları geç diyorsun ya. <laughs> Burası Amerika diyecekler artık orasına. Burası Türkiye derdik ya biz. E, tabii bizimkiler de Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı da nasıl dedi siz Türk iradesine böyle bir şey söylersiniz. Biz on sekiz yıldır e, seve seve insanlarımız bizi seçiyorlar. Seve seve biz parti başkanıyız, hem cumhurbaşkanıyız, hem devletin sahibiyiz, her şeyiz gibi bir şey dedi. Yani dedik sen kendine bak, biz demokrasimizden iyiyiz dedi. Yani yıllardır içinde bulunduğumuz duruma bakarsak ben de şöyle bir göz atayım, şöyle bir döktüm bakayım. Neyi acaba e, örnek aldı da Pelosi Türkiye'ye böyle bir şey söyledi acaba dedim. Neyimiz var neyimiz yok. Şöyle bir bakayım dedim. Sayın Erdoğan üzerinden gittim. Çünkü o Erdoğan'ın diktatör olduğunu söylüyor. Şey gibi, e, Putin gibi işte ne o Koreli olan onun gibi. Suudi Arabistan zaten onlar krallıkla yönetiliyorlar. Onlar zaten öyle yani diyecek bir şey yok. Şimdi şöyle baktım ben. Buradan okuyacağım size. Kendim döktüm, kendim yazdım, kendim okuyacağım. Mesela Sayın Erdoğan sürekli ben ne dersem o demiyor mu? Siz cevaplayın bunları. Sayın Erdoğan makamı bırakmamak için hangi kanunu çıkartacağına şaşırmıyor mu? Sayın Erdoğan sonucu beğenmezse seçim iptal ettirmiyor mu? Sayın Erdoğan seçilmiş belediye başkanlarının yerine atanmış kişileri yani kayyumları getirmiyor mu? Memlekette Sayın Erdoğan'dan habersiz kuş uçabiliyor mu? Bakanlar tarafından yap- bakanlar tarafından yapılan her açıklamaya, verilen her beyanata başına Sayın Erdoğan'ın adı zikredilmeden başlanabiliyor mu? Bakın bütün bakanlar konuşurken Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla demeden adım atamıyorlar.
Ya da Sayın Erdoğan en yakın camiye giderken dahi kendisine yüz tane araba, bin tane koruma eşlik etmiyor mu? Sayın Erdoğan Rabbim affetsin deyince hemen affedilmiyor mu? Sayın Erdoğan Beştepe'deki sarayın haricinde her köşe bucağı bir saray, bir köşk, bir konak yaptırıp maile tatil yapmıyor mu? Sayın Erdoğan geniş ailesi, ailesine devlet katlarında yer vermesi ve sürekli Osmanlı'yı gündeme getirmesiyle memlekette yeni bir hanedan kuruluyor görüntüsü vermiyor mu? Sayın Erdoğan'ın ailesi alışveriş için mağaza kapatıp en, en, en pahalı ürünleri peynir ekmek satın alır gibi satın almıyor mu? Sayın Erdoğan kendisi hakkında çıkan en ufak bir muhalif sesi dahi itinayla susturmuyor mu? <laughs> Günde beni susturacak sonunda. Sayın Erdoğan prompterdan okuyacağı bir metin yoksa eğer halkın karşısına ya da gazetecilerin karşısına çıkabiliyor mu? Sayın Erdoğan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz Türk milleti sözleriyle seslendiği Türk milletinin üzerine çay paketlerini fırlatmıyor mu? Ve ülkenin profili her geçen gün daha çok bir Arap ülkesine benzemiyor mu? Süleyman hep başbakan diye bir şarkı yapmıştı Fikret Kızılok, hatırlıyor musunuz? Yıllar geçer Süleyman hep başbakan. Bizim çocuklar da herhalde diyecekler. Başkan hep Erdoğan, Başbakan Erdoğan, Belediye Başkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Parti Başkanı Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan'a da bir şarkı yapmıştır belki. Ben de o Süleyman Demirel'in gidişi altı defa gidip yedi defa gelen diye anlatılır onun için. dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le ilgili. <laughs> Süleyman hep başbakan, Süleyman hep başbakan şarkısını çok keyifle söylerim. Belki Erdoğan'a da böyle söylerler. Onu dinleyince hep insanlarımızın böyle gelenlerin gitmediğine ve bizim de mesela Demirel, Ecevit, Erbakan üçlüsüyle büyüdük biz de. Böyle bir, bir gidemem, bir gelirim ama gitmem, koltuğa yapışırım meselesi var. Bu hala devam eden bir şey. Halbuki devlet işi memuriyettir. Yani sen memur edilirsin bu işleri yapmakla ve sen talip olursun ayrıca. Ben dersin ben geleceğim, şunu şunu yapacağım. Halk da der ki evet tamam istiyorsun bakalım programına bakarlar. Evet olabilir derler. Sen programına uyar güzel işler yaparsan hadi bir daha derler. Ama sen yapmazsan yok sen git başkası gelsin derler. Ama bizde öyle bir şey olmuyor işte yani. Ama Demirel şeydi <laughs> yani bu mesela Fikret Kızılok'un şarkısını dinleyecek olursanız neler neler klipler neler neler var. Ama hiç öyle bunlar hakkında en ufak bir dava açılmamış. En ufak bir şeyde bulunulmamış. Hiç e, Demirel zaten çok eğlenceliydi. Kendisiyle barışıktı. Hiç eleştirilere güler geçirdi. Geçerdi ya da şöyle çok da güzel çat diye cevabını verirdi.
E, bize ancak ölüm ayırır deyip koltuğa yapışmak var ama tabii bu aşıklar arasında da var her zaman. Ya benimsin ya kara toprağın meselesi hiçbir zaman bitmek bilmiyor. Şimdi e, Demirel'in gitti geldilerini söylediğim zaman bir bu yazıyı yazdığım zaman ben şöyle bakmıştım. bin dokuz yüz altmış beş yılında Türkiye'nin otuzuncu Başbakanı olarak başlamış siyasi koşuya Demirel. bin dokuz yüz doksan üç yılında kulvar değiştirip Cumhurbaşkanı olarak, dokuzuncu Cumhurbaşkanı olarak devam etmiş. Görev süresinin bitimine doğru Cumhurbaşkanlığı süresinin beş yıl daha uzatılmasını öngören Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz birinci maddesiyle ilgili değişiklik teklifinin beş Nisan iki bin tarihinde Türkiye Büyük Meclisi Genel Kurulu'nda reddedilmesiyle iki bin yılına mecburen <laughs> köşke veda etmiş iki bin yılında. O dönem arasında, yani bin dokuz yüz altmış beş ile iki bin yılları arasında bakayım dedim. Amerika'da neler olmuş mesela. Amerika'da Lyndon Johnson, Johnson hükümeti var bin dokuz yüz altmış üç ile altmış dokuz arasında. Sonra altmış dokuz ile yetmiş dört arasında Nixon var. Sonra yetmiş dört ile yetmiş yedi arasında Gerald Ford var. Sonra yetmiş yedi ile seksen bir arasında Jimmy Carter var. seksen bir ile seksen dokuz arasında Reagan var. Baba Bush seksen dokuz ile doksan üç arasında. Bill Clinton doksan üç ile iki bin bir arasında. Onun arkasından gene işte Bush geliyor, iki dönem yapıyor zannedersem. Sonra Obama geliyor, o da iki dönem yapıyor. Şimdi işte şey var, Trump var. O da iki kere e, gider mi, gelir mi tekrar, <laughs> yoksa seçilmezse de ben gitmeyeceğim der mi? Onu zaman gösterecek. Bakacağız bakalım. Gidecek mi, gidebilecek mi, gidemeyecek mi? Bu koltuğa yapışmak, yapışmak meselesini ve devleti, e, her şeyi bir e, kendinin zannetme meselesini çok ilginç bir şey, ruhsal yapısı arkalarına bakması lazım sosyologların. Yani gidecek başka yeriniz mi yok? Ne olacak? Bak Obama seçildi, iki dönem yaptı, ondan sonra gitti, işine bakıyor. İşte hepsi seçildiler, gittiler. Bill Clinton genç adam ya da İngiltere'de dünya kadar, ben artık hatırlamıyorum. O geldi, o gitti. Margaret Thatcher İngiltere'de gitti. Arkasından kimler geldi, kimler, bak hatırlamıyorum bile. Ama bizde böyle bir gelenin gitmeme gibi bir adeti var. Ve gitmeyi çok büyük bir böyle yenilmişlik olarak addediyor. Yani bu bir savaş değil, bu bir bu bir çok büyük bir şey gerektiren bir şey değil. Yaparsın gidersin. Zaten çok zor iş arkadaş ya. Yani yaptın, vazifeni yaptın, teslim et birine. Bayrak yarışı gibi bir şey bu. Yani nedir o sahiplenmek? Hep ben yapacağım, ben hanedan kuracağım, arkamdan çocuğuma kalsın. Şirket mi burası ne? Yani kazanıyor musunuz şirketten? Yiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ki. İnsan valla çok zor işler bunlar. Bana üstüne para verseler yapmam. Siz neden yapıyorsunuz bunu? Tamam, insanı bazı insanlar çok seviyor bu işi. İdealleri, aşkları var.
Hakikaten yapanlar, aşkla yapanlar var. Ama bir de gitmek istemeyenlere şaşırıyorsun. Ya yorulmadın mı? Git dinlen, torunlarınla oynaş falan bilmem ne. Gündemden düşeceğim diye mi korkuyorsun? Ya popülerliğim azalacak diye mi korkuyorsun? Sen film sanatçısı değilsin. Onlar da gün gelince gidiyor. Ya da insan her yaşında, her çağında bir ayrı kulvara geçmeyi bilebilmeli. Ne olacak? Bir mesela çocuk büyüyorsun ya da bir flört ediyorsun. Flört kulvarı var. Sonra evleniyorsun, evlilik kulvarına geçiyorsun ama aşkını, sevgini orada da sürdürebilirsin. İlla ki hep aynı şeyde gidecek diye bir şey yok. Kulvardan kulvara hayat seni hani bahçelerde, teraslardan teraslara taşıyor vardır ya. Taşınıyorsun işte, onu gidebilmeyi bilmek lazım. Gidip başka yerde de sen, senin içinde zaten özünde varsa eğer bir şey, sen o her gittiğin yerde kendine yer yapacaksındır. Yakışan bir şekilde yapacaksındır. Ama bir şeye tutunduğun zaman, hep onunla var olmaya alıştığın zaman onu kaybetmemek için çok mücadele ediyorsun. O zaman ne diyoruz? İçimize bakalım, içimize dönelim, içimizi geliştirelim. Sen koltuğa güç ver, koltuktan güç alma. Yaptığın işe sen değer ver. O sana değil. Sen katkıda bulun, sen onu değerlendiren sensin. Giydiğin kıyafeti de değerlendiren sensin. Gider pazardan alırsın ama sen onu öyle taşırsın ki <laughs> ya da gider trilyonla para dökersin, hiçbir şeye benzemez. Sensin değer veren, her şeye değer veren sensin. İşte içindeki sene bak, içindeki seni geliştir. Ama bakıyorsun <laughs> böyle insanların şeyine kaldı dünya. Koskoca Amerika Birleşik Devletleri diyorsun, Trump'ı seçti diyorsun. Belki iyi siyasetçi bilmiyorum. Siyasi tarafını bilmiyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla çok kaba saba bir insan. İşte eşiyle <laughs> pozları elini tutayım diyor işte kameralar karşısında el ele olan falan. Aa, kadın çekiyor, bırak elim diye. İstemiyor. Ya da şemsiyesi açılmıştı bir şeyde. Dönüp şemsiyesini alıp mesela kapatmadı. Öyle şemsiye açık savruluyor, gidiyor. İnsanları itiyor, kakıyor bir yere giderken devlet başkanları. Yani her kim olursa devlet başkanı olsun ya da olmasın, sen öyle itip kakamazsın. Bu kadar saygısız davranamazsın. Benim gözümde ne kadar iyi, ne, ne, ne olabilir siyasetçi? İyi insan olmadıktan sonra iyi siyasetçi olsan ne olur? Önce iyi insan olmak diyoruz. Ama onların dünyası oldu. Ben de bilmiyorum nasıl oldu. Neyse, böyle kısa bir şey söyleyeyim dedim ben size. Süleyman hep başbakan. <laughs> Dinleyin o şarkıyı. Fikret Kızılok. Hele bizim dönemler, bizim çağlar, bak neler yaşadık biz de. Öylesiyle böylesiyle ama böyle değildi. Bu, bu başka bir şey. Bunu herkes söyleyecektir. O başka bir şeydi, bu başka bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.